Hayat bilgisinden kaç aldın oğlum? 100 aldım anne. Aferin oğluma. Hadi parka gidelim. Türkçeden kaç aldın oğlum? 95 aldım anne. Aferin oğluma. Hadi sinemaya gidelim. Matematikten kaç aldın oğlum? 85 aldım anne. Aferin oğluma. Hadi sana bisiklet almaya gidelim. Sen ne zamandır kullanmıyordum ya. Dur şu çocuğun bir notlarına bakayım da kullanacak yer çıkar belki. 45, 35, 58. Bu ne la? Hasret giderme vakti. Selamünaleyküm ev halkı. Oğlum, biz seni okula diploma serseri ol diye mi gönderiyoruz lan? Bu notlar ne lan? Oğlum senin beynin yok mu la? Ha? Sen kafanda hiç ağırlık hissetmiyor musun? Ha, doğru söylüyorum baba. Şapka var ya. Heh, şimdi hissetmiyorum işte. <laughs> Hadi görüşürüz. Bu çocuk olmamış. Sessiz olun, sınavları açıklıyorum. Sen 90. Furkan 95. Ne?
A train.